Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün dilimizi Taylandca yapıp Star hediyesi açacağız. İnşallah efsanevi çıkarabiliriz. Bu arada bugün oyuna yeni bir karakter eklendi. Doug. Bilmiyorum, belki Doug'ı da çıkarabiliriz arkadaşlar. Çıkaramazsak da buradan altmış elmasımızı verip alırız. Ben dün Star hediyesi açtım arkadaşlar. İyi ki ekran kaydını almışım. Çünkü Hank karakteri çıktı. Hatta siz onu bir izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi ana hesabımdaki Star hediyesi burada bana Hank çıktı. Gizemli'den bakın. Evet, bastık. Ve evet arkadaşlar, Gizemli'den bana Hank çıktı. Evet, Hank'in çıkış anı böyleydi. Bu da ana hesabımda. Evet, daha Hank'le hiç oynamadım. Şimdi sizlerle birlikte oynayacağız. Şöyle hemen dilimizi bir değiştirelim arkadaşlar. Şöyle dile gelelim. Taylandca şu. Bunu hemen çevirdik arkadaşlar. Şimdi oyunumuz Taylandca oldu. İnşallah bu taktik işe yarar. Bu arada Berat'ın görev videosu bekleyen arkadaşlar kusura bakmasın. Bu videoyu hemen çekmem gerekti. Bu videodan sonra Berat'ın görev videosu gelecek. O yüzden bu videonun altına da Berat'ın görev etiketiyle yeni görevlerinizi verebilirsiniz. Şimdi şöyle biz o zaman ilk maçımıza girelim. Bu arada maçımıza başlamadan önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden yüz like istiyorum arkadaşlar. Lütfen like'ınızı esirgemeyin. Şöyle hemen başlayalım. Oo lan, bu Hank nasıl? Hank'le ilk defa oynuyorum. Oğlum. Evet arkadaşlar, bu Hank'le hiç daha önce oynamadım. Nasıl bir şey lan? Allah, öldük ya. Dur hemen bir tekrar oynayalım arkadaşlar. Sıfır kupada ölmeyi becerdim. Şimdi şöyle bunun balonu şişmesi lazım. Şöyle hemen. İnşallah bu arada efsanevi çıkarırız arkadaşlar. Ve Doug'ı da inşallah çıkarabiliriz. Çıkaramazsak mecbur elmas harcayacağız. Hadi bakalım, şöyle yüklerimizi topluyoruz arkadaşlar. Şimdi dört yükümüz oldu. Bir de baktım herkes e, Doug'ı kasıyor arkadaşlar. Doug'la Türkiye birinciliğini kasmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atarsanız da kasarım galiba. Lan üç savaşçı kaldı. iki yüz dört canım vardı arkadaşlar. Şimdi şöyle biz balonumuzu bir şişirelim canım. Gel bakayım sen lan. Lan hadi al beni sen. Heh. Evet arkadaşlar, üçüncü olduk. Şimdi Star hediyemizi açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Böyle de çok garip duruyor arkadaşlar. Yani dil Taylandca. Bakalım, hadi bakalım. Süper Ender. Süper Ender oldu. Ve maalesef çıkmadı. Hemen yeni maçımıza başlayalım. Bu arada ben belki şu aradaki maçları size koymam arkadaşlar. Ee, uzun sürebilir belki. Bu arada size hiç efsanevi çıktı mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Karakter falan çıkardınız mı? Bunları da yazın. Evet, şöyle hemen devam edelim. Doug'ı da bir an önce alıp hemen kasmak istiyorum arkadaşlar. Türkiye sıralamasına girmek istiyorum.
Yani hemen bu videoyu çekip Doug'ı bir şekilde çıkarmamız veya almamız lazım. Hemen de kasmam lazım. Hadi bakalım şu Nita'yı Nita'yı aldık. Hadi beş savaşçı, dört savaşçı. Evet arkadaşlar, hemen maçımızı kazandık. Hatta hemen ölebilirim ben. Hiç uğraşmaya gerek yok. Hemen ölelim şurada. Gel gel gel, öldür bizi gel. Heh, tamam. Dördüncü olduk arkadaşlar. Maçımızı kazandık. Bu arada spordan geldim arkadaşlar. Biraz da yorgunum. Böyle videoyu çekiyorum şimdi. Yapacak bir şey yok. Biraz geç kaldık ama olsun. Geç olsun güç olmasın. Hadi bakalım şöyle şu Rosa'yı alabilir miyiz ya? Lan alamadık. Bir savaşçı daha ölsün lütfen. Şundan kaçmamız lazım. Allah'tan bize sıkmadı. Neyse, üçüncü olduk arkadaşlar. Maçımızı kazandık. İkinci star hediyesi için son maçımız. Terden ölüyorum. Terledim arkadaşlar şu an. Ortaya dalacağım abi. Şöyle. Hadi bakalım. Oo, şimdi Hank'e alışmaya başladım arkadaşlar bu arada. Hank'e alışıyorum. Gel gel gel. Ama bu karakter biraz zor sıkıyor yani. Böyle illa beklemek lazım. Oh tamam, güzel. Rosa'yı da aldık. Bunun ultisi nasıl bir şey lan? Ultisini kullanmadık ha. Ben şöyle birkaç ividen. Hadi be. Heh, evet arkadaşlar, dört savaşçı kaldı. Bu maçımızda, bu maçımızda kazandık. Şimdi star hediyesi açacağız bu arada. Hadi bakalım. Hadi beni bir, ben mi öldüreyim sizi? Hadi bir birincilik gelsin. Hadi. Kaçma lan Carl. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Şimdi star hediyesini açıyoruz. Bu arada Hank'e de alıştım görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakalım. Şimdi star hediyesi inşallah güzel bir şey çıkar. Hadi Süper Ender. Lan Süper Ender çıkıyor ikidir ya. Evet, bir tane star hediyesi kaldı arkadaşlar. İnşallah çıkarırız. Hadi lan. yedi, altı savaşçı. Bu arada arkadaşlar bu Taylandca dilde nasıl bir şey hiç anlaşılmıyor. Sayılar olmasa hiç anlamayacağız. Gel bakalım Byron. Byron gel. Byron'ı da aldım arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Hadi bakalım şöyle. Devam edelim. Hank'i sevdim bu arada. Hank güzel bir karaktermiş. Şöyle gel bakayım sen. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 lan, gelsene oğlum. Gel lan buraya. Ağzını kırayım sen. Sen mi o? Kaçtı şerefsiz. Yok lan, sen değilmiş. Neyse, ikinci olduk olsun. Alamadık adamı. O Doug'ı hemen istiyorum. Gel buraya.
Evet arkadaşlar, altı savaşçı kaldı. Bu arada Henge bayağı bir ısındım. Bayağı güzel oynamaya başladım, aldım Carl'da. dört savaşçı kaldı, evet. iki maçımız kaldı bunu kazandıktan sonra. Evet arkadaşlar, üç savaşçı kaldı. Bu arada çok sarmaya başladı maçlar. Hala like atmadıysanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Yeni videolardan hemen haberdar olun. Hesaplaşmaya kaldık. Hemen şöyle devam. Berat'ın görev videosu da cumartesi falan gelebilir. İnşallah. Evet arkadaşlar, şöyle birinciliğimizi aldık. İki maçımız kaldı. Hemen basıp basıp geçelim şöyle, hadi. Bir Amber geliyor. Gel Amber, gel. Gel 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 gel. Sen seni şöyle bir alabilir miyiz hemen? Gel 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 yavrum. Heh, Amber'ı aldık. Amber'ı aldık arkadaşlar. beş savaşçı kaldı, evet. Şöyle ortaya bir girelim. Ortaya bir girelim. Şöyle bir El Primo çıktı. Poco çıktı. Poco'cum. Poco'cum şöyle gel. Gel Poco'cum. El Primo'cum. Lan oğlum. Üçüncü olduk. Maçımızı kazandık. Sorun yok, sorun yok. Devam. Hemen son maçımız için tekrar oyna dedim arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan oğlum herkes Doug almış lan. Şu haritaya bak. yedi tane falan Doug var arkadaşlar maçta. Lan nereden geldi bu bolluk anlamadım. Alın lan. Alın lan. Gel lan buraya, gel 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 gel. Al lan. Al. Artı. Al bayrağı. dört savaşçı kaldı arkadaşlar, evet. Şimdi ölsek de sıkıntı yok artık. Evet, öldük zaten. Üçüncü olduk. Ama star hediyemiz geldi. Şimdi star hediyemizi birlikte açacağız. Evet arkadaşlar, son star hediyemizi de açıyoruz. Hadi bakalım inşallah. Ah be, olamaz lan. Olamaz. Evet arkadaşlar. Ama bitmedi. Şimdi biz bir şanssızlık yaşadık arkadaşlar. Ama ben bugün az önce bir hesabımda açtım arkadaşlar. Böyle gizemli, efsanevi geldi ve kostüm çıktı arkadaşlar bana. Şimdi benim hesabım olduğunu da göreceksiniz. Evet, TAYLANDCA yapıp Emz'in kostümünü çıkardım efsaneviden. Bunu da iyi ki kayıt altına almışım yani. Keşke bu star hediyeleri biriktirilebilse ve videoda açabilsek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Berat Kara Y T iki hesabı. Evet, bu hesap da benim arkadaşlar. Evet, şimdi başka ne var? Burada kayıt altına aldıklarım var arkadaşlar. Burada Ender çıkmış. Sonra burada bir destansı çıkmış arkadaşlar. Dün yirmi iki kırk dokuzda.
Evet arkadaşlar, dün de Zeynep'e çıktı arkadaşlar efsanevi. Böyle bunu da izleyin. Bibi çıktı arkadaşlar. Bize bayağı bir efsanevi çıktı da videoda çıkaramadık. Ama iyi ki kayıt altına almışız bunları. Evet, görmüş olduğunuz gibi Berat Kara Y T iki hesabı yine var. Ve bu hesapta bizim üçmüş arkadaşlar. Bu hesapta bizim. Başka videolardan almıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi biz oyunumuza tekrar geri dönelim. Ve Doug'ı mecburen elmasla alacağız arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şey yok. Doug'ı hemen alıyorum arkadaşlar. Şöyle elli altı elmasımı veriyorum. Verdim arkadaşlar ve Doug'ı aldım. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu Doug'ı Türkiye sıralamasına kasmamı istiyorsanız lütfen like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben kasmak istiyorum. Ya şu dilden de bir kurtulsak mı, ne yapsak? Şöyle hemen Doug'ı bir ne kadar basabiliyoruz? Şöyle basabildiğim kadar basacağım. Kaç yaptım lan? dokuz seviye yaptım arkadaşlar. Şuradan hatta aksesuarını da alalım. Rastgele. Hatta ikisini de alalım. Zaten altınımız bol. Şöyle şunları da aldık. Evet, şunu da aldık arkadaşlar. Doug'ımızı dokuz seviye yaptık ve aksesuar ve yıldız gücünü de aldık. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte dilimizi Taylandca yapıp star hediyeleri açtık. Bu arada kulübe bir şey gelmiş. Berat abi bana seksen taş alır mısın demiş. Maalesef ya. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. E, yirmi dört kişiyiz şu anda. Evet, kulüp etiketi orada. Bu tür videoların devamı için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada Doug hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyorum.